Korkuyorsun değil mi sen de? Korkma. Ben yanındayım. Bugün de yarın da en zor günlerinde ben hep senin yanında olacağım. Beraber kalkacağız altından. Merak etme. Sen yeter ki iyi ol.
Seyran, ya mutlu edemezsem seni? Ya iyi bir hayat sunamazsam sana?
Şşş. Sakın böyle şeyler söyleme. Bak biz beraber olduktan sonra senin bana iyi bir hayat yaşatamama gibi bir durumun olamaz Ferit. Bak eğer sen iyi olmazsan asıl ben iyi bir hayat yaşayamam Ferit. Sen üzülürsen ben iyi bir hayat yaşayamam. Yoksa varsın olsun. Çadırlarda yaşayalım fark etmez ki.
خودا تۆی هێنایە ڕێگام بمێنە لام تا بمێنم ناهێڵم بڵێی تەنیا بە یەکتری هەڵناکەین من دڵنیام تۆ
Çok seviyorum ben seni artık fıstık.
Ben de seni çok seviyorum.
ئەبیتە شەپۆل و منیش دەریام. خودا تۆی هێنایە ڕێگام بمێنە لام تا بمێنم ناهێڵم بڵێی تەنیا بە یەکتری هەڵناکەین من دڵنیام تۆ ئەبیتە شەپۆل و منیش دەریام. تۆ ئەبیتە شەپۆل و منیش دەریام.